Risale-i Nur bunları yazmış. Net yazmış. Hazreti Mehdi Cemiyeti'nin, cemaatinin üç vazifesi var. Bu üç vazife altı ayrı vasıflı hizmetlerle meydana getirilecektir. Altı ayrı vasıflı. Birincisi müçtehit, ikincisi müceddit, üçüncüsü hakim, dördüncüsü Mehdi, beşincisi mürşit, altıncısı Kutbu Azam. Bu altı ayrı ayrı vasıflı altı ayrı hizmet olacak. Kıyamete kadar. Bunlar Risale-i Nur'un hizmet devreleri. Şu anda hakimiyet devresini yaşıyoruz. Her zamanın kendine mahsus özellikleri vardır. Bu zamanın özellikleri Yusuf Aleyhisselam'ın işlerinin özelliğini tutmayabilir. Ama güzel gidiliyor. Güzel gidiliyor. Bugün o adamın hangi herhangi bir toplantıda konuştuğu sözlerin altına hiç düşünmeden ben imzamı atarım. Hiç düşünmem. Elhamdülillah. Hiç düşünmeden. E bu kadar güzel bir vaziyet var. Bu kadar güzel bir vaziyet var. Yani illa ben mi yapacakmışım? İlla bilmem kim mi yapacakmış yani? Allah kimi gönderdiyse burnu kesik bir zenci olsa tabi oluruz. Hakkı söylüyorsa. Şükürler olsun. Yani o zamanı, o zamana gitmeye gerek yok. Hatta yüz sene evvelsine bile gitmeye gerek yok. Eski hal muhal. Ya yeni hal ya izmihlal.